Alo. Lülülülülülülülü.
Alo.
Alo. Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Aslı. Peki sen kimsin?
Benim adım da Ceylin.
Aa, Ceylin.
Onun adı da Barbie.
Aa, memnun oldum Barbie.
Evet. Benim ayakkabılarım var.
Ceylin.
Benim de ayakkabılarım çekmişleri yok.
Bir şey söyleyeceğim Ceylin. Söyleyebilir miyim?
Evet.
Sen bugün okula gittin mi?
Evet. Gitmedim.
Neden gitmedin?
Çünkü Barbie elbiseni giydi.
Hayır, Ceylin sen neden okula gitmedin? Bana söyler misin lütfen?
Hmm, şimdi.
Galiba hasta oldun sen.
Evet, hasta oldum.
Aa, burnun mu aktı?
Evet.
Birazcık da karnın ağrıdı galiba.
Evet, karnım ağrıdı galiba anne.
Aa. Peki bir şey söyleyeceğim. Öğretmeni ve arkadaşlarını özledin mi?
Evet, özledim.
Hmm, biraz daha dinlen, sonra gidersin okula, olur mu Ceylin?
Evet.
Peki sen evde ne yaptın? Ders yaptın mı Ceylin?
Ee, kocaman bir dinozor yaptım.
Aa, aa, dinozorlar hangi renk olur?
Büyük yaptım. Yeşil.
Oo, ne kadar güzel. Başka neler yaptın?
Dinozorlar siyah olur.
Dinozorlar siyah olmaz.
Ama olur siyah.
E sen siyah.
Başka bir şey.
Sen siyah mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Ha, anladım. Peki bir şey soracağım. Senin okulda en çok sevdiğin arkadaşın adı ne?
Ee, Mert.
Aa, sen Mert çok mu seviyorsun?
Evet.
Başka?
İşte bunu çok seviyorum. Neyneni de çok seviyorum. Yayını da çok seviyorum. Nanayını da çok seviyorum. Şişini yemeğini de çok seviyorum anne.
Aa, Göktuğ?
Ee, evet, İsfetini de çok seviyorum.
Kimi?
Yiğit Efe'ni.
Yiğit Efe. Göktuğ'u da seviyor musun?
Evet.
Aa, onlar da seni seviyor mu Ceylin?
Evet, onlar da seni seviyor.
Beni.
Beni.
Hmm, çok güzel. Ceylin babaannen nerede?
Evde.
Aa, neden gelmiyor buraya?
Çünkü onlar inanıyormuş babaanne.
Aa, kimle oynuyor?
Ben.
Babaannen burada yok ama neden buraya gelmiyor?
Çünkü burayı evi dağıtacak babaannenin odanı.
Aa, odanı mı dağıtacak?
Evet.
Ha, ama odayı dağıtmasın.
Evet, odayı dağıtmışsın babaanne.
Çok yanlış değil mi odayı dağıtmak?
Evet, babaannenin kocaman bir canavar olacak.
Aa,
Onlar Senin ve Aslı anneanne dede kaçacaklar.
Babaanneden mi?
Ne?
Neden kaçacağız?
Çünkü Eylül de kaçacak, Yusuf da kaçacak.
Allah Allah. Ama babaanneler canavar olmaz ki.
Evet.
Olmazlar.
Evet, olmazlar tabii ki.
Evet. Yani tabii ki. Tamam Ceylin, seninle konuşmak çok güzeldi. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet.
Kendin
Kendine bakacağım.
Tamam, seni seviyorum.
Ben de şimdi seviyorum.
Hadi hoşça kal. Kapatıyorum telefonu. Çat.
Görüşürüz.